Sanat Kritik sunar. Klein diye diye. Editör Göver Kazancıoğlu'nun katkılarıyla. Podcast görselleri için Mehmet Ali Kalacı'ya, jenerik müziği ve teknik altyapı için Ömer Şahin'e teşekkür ederiz. Serpil Doğan anlatıyor. Sevgi her insanın içinde bulunur. Bir suçluda bile. Serpil Doğan, Haneke'nin Beyaz Bant filminden yola çıkarak Klein'ın suç ve suçluluk duygusu ve vicdan gelişimi ile ilgili çalışmalarının izini sürüyor.
Herkese merhaba. Ben Melanie Klein'ın çocuklarda suçluluk duygusu, suç ve vicdan üzerine düşüncelerini özetleyen kısa bir metin hazırladım. Şimdi bu metni sizlerle paylaşmak istiyorum. Usta yönetmen Haneke'nin iki bin dokuz yapımı Beyaz Bant filmi, insan doğasındaki şiddete, iktidara, suç eğilimine, kısacası toplumun kötücül ve karanlık yanına odaklanır. Radikal ideolojinin ve şiddet yanlısı tutumun çıkış noktasını aile yapısına ve çocukların yetiştiriliş biçimine odaklanarak anlatır. Film boyunca günahtan arınmaları için çok katı bir eğitim ve disiplin uygulanan çocukların birbirlerine uyguladıkları şiddet ve kötülüğe de tanık oluruz. Filme adını veren Beyaz Bant, suç işleyen çocukların tekrar saflığa ve temizliğe döneceklerinin simgesi olarak kollarına takılır. Aynı zamanda damgalanmanın ve suçluluk duygusunun da simgesidir. Suç ve ceza devamlılığının işlendiği filmi Haneke, Nazileri yirmi yıl sonra iktidara getiren kuşak üzerine çektiğini söyler. Sevgisiz, cezalandırılarak şiddet içerisinde yetişen çocuklar, ilerideki savaşların hem kurbanı hem de oyuncusu olurlar. Haneke, insanın yıkıcı yanını gösterdiği diğer filmlerinde olduğu gibi bu filmde de şiddeti yaratan bireyleri işaret etmektense şiddetin sorumlusu olarak toplumu işaret eder. Rakel Dink'in adeta toplumsal belleğimizde yer eden cümlesini çağrıştırarak bir bebekten bir katil yaratan sistemi gözler önüne serer.
Yaşamın başlangıcında her bebek ve çocuğun zihninde var olan saldırgan dürtüler, neden bazı çocuklarda yıllar içinde mayalanarak onları birer zalime dönüştürür? Melanie Klein, bizlere suç eğiliminin her çocukta mevcut olduğunu göstermiş ve bu eğilimlerin kendilerini gösterip göstermeyeceğini nelerin belirlediği konusunda çok önemli düşüncelerini ortaya koymuştur. Psikanalizin temel keşiflerinden biri, bebeklik ve erken çocukluğun tüm evrelerinin erişkinde de saptanabiliyor olmasıdır. Bunları bastırılmış tüm düşlemleri ve eğilimleriyle bilinç dışında buluruz. Bastırma mekanizması çoğunlukla üst benlik adını verdiğimiz yargılayan ve eleştiren yetilerle yönlendirilir. Anne babalar üst benliğin kaynağıdırlar. Başka bir deyişle kişinin vicdanı, anne babayla erken ilişkilerinin bir çökeltisi ve temsilcisidir. Klein'in görüşüne göre üst benlik, benliğin bölünmüş bir parçasından oluşur ve bu parçaya yaşam dürtüsüyle kaynaşmış ölüm dürtüsü ve birincil ve sonraki nesnelerin iyi ve kötü yönleri yansıtılır. Hem koruyucu hem de tehdit edici nitelikler kazanır. Klein'e göre üst benlik, Freud'un kuramlaştırdığı gibi Ödipus kompleksinin çözülmesiyle değil, yaşamın başlangıcında oluşmaya başlar. Klein'in küçük çocuklarla yapmış olduğu analitik çalışmalar, son derece inanılmaz ve fantastik nitelikli bir üst benliğin varlığını göstermiştir. Küçük çocuklarla yapılan analitik çalışmalarda çocuğun yutulma, doğranma, parçalara ayrılma korkusunu görürüz. İnsan yiyen kurdun, ateş kusan ejderhanın, mitlerdeki ve peri masallarındaki kötü canavarların her çocuğun düşleminde bilinç dışı bir etki yarattığını ve onlar tarafından zulme uğradığı hissine kapıldığını biliyoruz. Bu korkunç oluşumlar, benzerlikleri ne kadar çarpıtılmış ya da fantastik olursa olsun, çocuğun anne ve babasıyla bilinç dışı özdeşimlerini yansıtır. Çocuğun zihninin en derin katmanlarında yoğun kaygıyla eşdeğer miktarda bastırılmış saldırganlık eğilimlerinin de olduğunu biliyoruz. Erken dönem üstbenlik çok şiddetlidir. Gelişim sürecinde destekleyici ve şefkatli nesnelerle yeterli bir karşılaşma deneyimlendiğinde şiddeti azalır ve daha gerçek hale gelir. Ancak gelişimde işler yolunda gitmezse erken dönemdeki şiddetli üstbenlik değişime uğramaz ve birincil nesnelerin dehşet verici idealize edilmiş yönleri benlikten ayrılarak bilinç dışının derinliklerine sürülür. Çocukların sadece düşlemlerinde değil, gerçeklikte de şefkatsiz, acımasız anne babalarının ve kötü çevrelerinin zulmüne uğradığı durumlarda bu düşlemler güçlendirilmiş olacak ve gerçekmiş gibi deneyimlenecektir. Çok güçlü ve erken bir bastırmanın söz konusu olduğu durumlar, çocuğun tüm yüceltme olanaklarını engelleyerek arzu ve korkularını sürekli aynı eylemler içinde tekrarlamaktan başka seçenek bırakmaz. Çocuklar anne babalarına yönelik saldırgan düşlemlerine ceza olarak yine onlardan gelecek misillemeden korktukları zaman yineleyen suç içeren eğilimler sergilerler. Bu çocuklar kendilerini yaramazlık yapmaya ve cezalandırılmaya mecbur hissederler. Çünkü gerçek ceza şiddetli olsa bile zihinlerinde taşıdıkları zalim anne babalarından sürekli bekledikleri öldürücü saldırılarla karşılaştırıldığında daha güven vericidir. Freud, suçluluk duygusunun suçtan değil, suçun suçluluk duygusundan geldiğini ileri sürmüştür. Klein ise suçtan önce var olan bu suçluluk duygusunu erken dönem üstbenlikle ilişkilendirir. Suçlu kişinin normalden farklı işleyen, kişiyi korku ve suçluluk duygusunun baskısıyla suça iten, yumuşatılmamış bir erken üstbenliğe sahip olduğunu ileri sürer ve çocuğun saldırgan itkilerini erken üstbenliğin acımasızlığına bağlar. Çocuğun saldırgan dürtüleri azaldıkça gerçek olmayan ve korkutucu imagoların etkisi de azalır. Başka bir deyişle, suçlu davranışlardan sorumlu olan aşırı sert ve zulmedici üstbenliğin karakteri değiştiğinde, ahlaki ve etik tutumun temelini oluşturan savunma düzenekleri harekete geçer ve kelimenin gerçek anlamıyla vicdana dönüşür. Analizde saldırgan dürtüleri izleyen kaygı yavaş yavaş çözüldüğünde ve buna bağlı olarak saldırganlık azaldığında onarıcı eğilimler öne çıkar. Fransız psikanalist Nathalie Salzman da bireysel kötülüğün psikanalitik tedavisi ile toplumsal kötülüğün de azalacağını söyler ama bunun nasıl yapılacağını söylemez. Suçlu kişilerin insana özgü doğal iyi hislerden yoksun olduklarına inanılır. Ancak analizle nefret ve kaygıyı doğuran derin çatışmalara inildiğinde orada aynı zamanda sevgi de bulunur. Sevgi yok değildir, yalnızca analizin gün ışığına çıkarabileceği şekilde derinlere gömülmüştür. Nefret, sevginin üstünü kapamak için sıklıkla kullanılan en işe yarar örtüdür. Klein bin dokuz yüz otuz üç tarihli Çocukta Vicdanın Erken Gelişimi adlı makalesinin sonunda son derece etkileyici şu satırları kaleme alır. Kişi, psikanalizin tek bir bireyin ötesine geçip bir bütün olarak insanlığın yaşamını etkilemeye doğru yol alıp almadığını düşünmekten kendini alamaz. Psikanalizin insanın saldırgan dürtülerini tamamen yok edemeyeceği doğrudur. Fakat bu dürtüleri arttıran kaygıyı azaltarak insanın nefreti ve korkusu arasındaki pekiştirmeyi dağıtabilir. Şimdi ütopik bir durum gibi görülebilecek şeylerin, yani çocuk analizinin de her kişinin yetiştirilmesinin bir parçası olmasının ileride gerçekleşebileceğine inanmaya hazırız. O zaman belki her insanda az çok gizli olan ve her saldırganlık eğiliminde yüz kat şiddetlenen saldırgan tutum yerini diğer kişilere karşı daha nazik olmaya ve onlara daha fazla güven duymaya bırakacaktır. Ve insanlar şimdi olduğundan daha huzurlu yaşayacaklardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.